Şimdi bak. üç bin altı yüzün debriyaj baskı ayaklarının ayarını yapıyorum. Az uzağa çek şey kamerayı. Şöyle bak. dört buçuk santimetre, daha doğrusu kırk beş kırk beş milimetre. Evet, kırk beş. Hepsi kırk beş, kırk beş, kırk beş. Evet. Şimdi bir de bunların kilitlemelerini yapacağız buradan. Evet, ne yaptık? üç bin altı yüzün baskı ayak yüksekliğini kırk beş milimetre olarak, yani dört buçuk santimetre öyle diyeyim. Bazı insanlar milimetre, bazı insanlar santimetre türünden çalışırlar. Ayak yüksekliğini yaptık. Bir de bunları kilitleyeceğiz. Bilyeyi değiştik, balatayı değiştik, baskıyı değiştik. Ayak ayarını yaptık. Herkese teşekkür ediyoruz.